Metro kadar alabilir misin beni ya?
Ne abi?
Metroya kadar gidebilir misin?
Abi şu anda video çekiyorum ama. Şu anda video çekiyorum ama alsın. Şu anda bir tane çekimim var, onu yapıyorum. Öyle al.
Metroya kadar alacaktım ya.
Gel abi ya. Bir dakika bekle bir. Şu anda bir tane video çekiyordum. Bir tane telefon aldım. Onun tanıtımını yapıyorum. <laughs> Öyle denk geldi, alayım seni yap. Bir saniye abi.
Seni de bekledim, kusura bakma.
Yok, sıkıntı yok. Çekimdeyim ama sıkıntı olmaz değil mi senin için?
Yok yok, ben ne çek, nereye vereceksin?
Bir tane telefon hediye gelmişti. Onun çekimini yapıyordum. Tanıtımını yapıyordum. Burası uygun diye bu yolda yapayım dedim. Sana öyle denk geldi.
Ya sana zahmet veriyorum.
Abi estağfurullah, ıslak ama size sıkıntı.
Sen beni metroya kadar at sen oğlum.
Buyur abi.
Ay teşekkür ederim.
Rica ederim abi, ne demek. Seni metroya bırakayım. Sonra çekime devam ederim ben. <laughs>
Allah ne muradın varsa versin, Allah kabul etsin, ben inşallah.
Rica ederim abi, ne demek. Dikkat et abi, düşme.
Tamam, hakkını helal et.
Helal olsun abi, ne demek. Bunu paylaşabilirim, sıkıntı olmaz değil mi sen?
Yok ya, sen paylaş ya.
Adamsın abi sen.
Bir güzel güvenlik arkadaş yolla abisi paylaşsın.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Abi kral ya. <laughs> Ya video çekiyorum da işte telefonu aldım. Bunun tanıtımını yapıyordum. Bu Oppo 6 Pro hediye etti bize bir tane telefon. Hem testini yapayım dedim. Kaç gündür çalışıyorum yağmurlu havalarda. Abi yolda durdurdu işte, dedi beni metroya kadar atar mısın? Güvenlik görevlisiymiş şu aşağıda. Bırakayım dedim abi ya, insanlık ölmedi ya.